Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla Beşiktaş oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3, 4'te 4. Sıra ikilerde. <clears throat>
Kaldım. Elimdeydi.
İkili olsaydı çok iyi olurdu.
Yani.
Dur. Ama şimdi bundan alırız herhalde.
Bence bunu al, en yakın olanı al. Şunu da arasını şöyle açtığımızı düşünelim.
Niye açıyor?
Sen de öyle olsun hadi.
O çok uzağa gitmedi. Onu alırım.
Var burada taş var.
Ama olsun yine olur.
Uğraşma, gel gel.
O dibinde ya. Şu yatağın altına bir şey koyalım ya. Billahi tamam.
İkiler.
İşte. Ay çok güzel geldi.
Evet.
3'te.
Toplarım ben onu.
Ah be.
Senin kafana gelecek diye korktum. Neyse. Olsun. Sen de.
Neyse dur. Billerde değil mi?
Sen oynuyorsun. Atabilirsin kendine at.
Biliyorum biller değil mi?
Hı hı. Dağıttır ki biraz, çok da değil yani. Tamam.
Yani.
Veya ya şöyle mesela at.
Onu alacağım zaten.
Mesela şöyle dursun seninki. Tamam, hangini istiyorsan al.
Güzel. Güzel. Güzel.
Evet.
İkilerde sıra. Güzel mi? Kötü. Niye öyle yapıyorsun?
Öyle olsun hadi seninki de olsun normal. Daha yeni başlıyorsun.
Sıra üçlerde.
Çok dağınık atma mesela. 3. Çünkü 3 taş birden alacaksın ya. Yine de atmak zorundasın. Tamam, o da öyle olsun.
İyi oldu ya.
Yani.
Şimdi bir tane alacağız, üçlü alacağız değil mi?
Evet. Tamam.
Bu.
Tekrar dene.
Bir yere mi?
Bir daha dene.
Hayır.
Dene dene hadi.
Neyse.
Son. Bir daha denetmeyeceğim. Attığın taşa bakıyorsun. Ver.
Bu benim için değil. Ay benim için değil. Diyelim de. Alışmadım daha ya. Güzel. Bir ikilerde. Üçlerde.
Dörtlerde. Beşlerde. Şimdi beşler benim için en zoru. Ama onun için değil. Beşleri de yaptım. Biz 1-0 yeniyor beni.
Evet.
Beni yener diye düşünüyorum da. Dağınık atmaya çalışacağım.
Öyle atmana gerek yok. Babacığım bak şöyle yaparsan.
Telefon çalıyor. Neyse babam baksın, ben de yapmaya çalışayım. Hop. 1'de 1. Hop. 2'de 2. Hop 3'te 3. Hop 4'te 4. Öyle atam. İkilerde sıra. İkiler çok dağınık oldu ya. Baştan atayım. Kimmiş?
Allah.
Ne diyor?
Gelmişler. Hadi başla.
İkilerdeyim.
İleride misin?
Hı hı.
Tamam, senin hazır olsun bu şekilde bence. <laughs> Al.
Hadi bakalım. Bir şans daha olmasın artık. Çok şans verdin.
Tamam hadi al al. Tamam. Hemen yakına bırakıyorsun. Yani güzel.
Üçler değil mi?
Evet. Şunu şunu alırsın. Şu taşı al. Onu onu al.
Ha dur, evet. Ama diğerlerine değil.
Tamam. Deseni diyebilirsen de sıkıntı yok.
Güzel. Dörtlerde.
Dörtleri ne yapıyorduk?
Ha dur. Ama dur havadayken şey.
Tamam attın. Attın. Koy elindekini. Aç avucunu. Bunu yakala. Heh.
Ben de böyle. Bir daha deneyeyim mi?
Bir daha.
Ah.
Bir daha.
Son mu?
Alana kadar. Tamam hadi kabul edelim onu. Ya da bir daha. Seni, ama avucun küçük olduğu için olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
Tamam sen 5 lira geç. Aldın sayalım.
Şimdi beşler. Aynen.
Kale kuracağız. Çok dağınık atmayalım.
Niye?
Kale, çünkü çok dağınırsa kalemize uzak kalır taşlar.
O zaman şöyle o zaman birer birer atayım mı?
Ama birbirine de değmesin. Yani normal bırak şu şekilde. Bırak sen bir şekilde bakayım. Yani güzel.
Şöyle yapmak zorunlu mu?
Yani olabilir.
Şöyle yapayım mı?
Olabilir. Yani olabilir.
Neyse böyle yapalım.
Bununla buradan golleri atarsın.
Şuradan Allah tak tak.
Evet. Evet. Sakin. Gol tamam. Sakin.
Evet.
Geçti.
Tamam. Geçti sayalım.
Geçmedi.
Hadi bakalım. Evet, o da geçti. Evet.
Oh, dur.
Onu da katıyorsun. Beşinciyi. Evet.
Aslında bir olmadı da.
Kapat hadi.
1-1.
Sen yendiğin için sen başlıyorsun.
<laughs> Öyle olsun. Şimdi. Burası çok. Şunu alacağım.
Tamam.
İsteyeyim.
Tamam.
Hadi oldu sayalım. Sıra ikilerde. İkilerde, ikilerde, ikilerde. Şunu.
Matematik yapmam lazım. Neden onu alıyorsun?
Dur. Bunu alayım.
Neden onu alıyorsun?
Çünkü en uzakta bu.
Şimdi iki hangi iki taşı alacaksın ilk?
Şu iki, şu iki işte.
Böyle zor alırsın. Bence iyi onu al. Ortadaki ikiyi al bir önce.
Ha, ortadaki sonra böyle iki.
Evet.
Tamam. Ama bir deneyeceğim.
Orada biraz bir hesap yapmam lazım. Yani diğer taşlara da değmeyeceksin ya.
Olmadı. Baştan olsun.
Tamam, 3 hakkın var. Her oyunda senin 3 hakkın var. Her elde. İkinci hakkın da gitti.
İki. Güzel işte yaptım. Ama daha var.
Şimdi onu biraz daha yüksek atıp ama düz atıp taşına bak. Bak şimdi buradaki taşları ezberledin nerede olduğunu.
Ha.
Yukarıya atıyorsun. Gözün yukarıdaki taşta bunu ezberlediğin için topluyorsun. O taşı yakalıyorsun. Bir daha.
Ama üç hakkım vardı.
Ya ama üçüncüyü kullandın şu an. Her elde üç hakkın. Tamam, bunda bir daha olsun. Yani tamam, bir el son.
Yok yok. Çok yakınlaştırdık ama.
Tamam. Fark etmez olsun. Artık.
Artık yeter.
Yani.
Çok gitti o biraz.
Tamam, taş var burada.
Alırız sonra.
Bak. Aldım.
Ama sen kafanla ezberleyen bildiğin taşların yerine.
Attım. Alıyorsun. Yenildim. Al. Sen ikilerdeydin. Devam et hadi ikilerden.
İkilerden mi?
Hı hı. Güzel.
Güzel de.
Şunu alırsın.
Şimdi bunu mu alsam?
Bu ikisini alırsın. O ikisini alırsın.
İşte böyle almak biraz zor olur da.
Başka türlü nasıl alacaksın? En mantıklısı o.
İşte o da var.
Bir.
Avucum küçük ama.
Tamam, bir.
2.
Zaten bitti ya.
Hayır, devam et. 3 hakkım var. Alamadın şu an.
Ha dur doğru. Ama avcum küçük.
Tamam, hadi bunu da aldı sayayım. Geç üçlere. Çok güzel geldi.
Evet.
Hangisini almamız gerekiyor burada?
Bence. Şimdi bir tane alacağız, sonra 3 tane.
Evet. Evet.
Bunu alırım.
Bence onu alma.
Bunu mu alayım?
Evet.
Niye?
Al onu.
Bunu alalım, bunu alalım.
Hayır ama bunu alırken bak. Bırak. Şimdi bunu aldım. Bunu alırken, burada bunu alırken elin buna değebilir.
Ama evet o da var.
İşini garantiye al. Burası zaten bu üçlün.
Aynen.
Şunu alırsın orta yerden. Tek 3. Anladın? Birinci atan. O kadar uzak değil. Şöyle dur. Tamam.
Küçük de neyse. Ama dur, sağ avucum daha büyük. Evet, sola ama işte.
Sağla atamazsın ama. Evet.
O zaman bunu atayım. Bunu sağ al.
Öyle yok, öyle olur mu?
Atamadım.
Atacaksın. Tamam, bırak.
İkinci hata.
2. Saymam ver. 3.
<laughs> Artık böyle de.
Bak mesela ben ne yaptım? Bunu alıyorum. Neden?
Çünkü yani çok dibindeyim.
Elim değer diğerkine. Biraz önce öyle kaldım mesela.
Sen niye yere koymuyorsun da diğer elini alıyorsun?
Elim değdi. Fark etmez, onu ister koy ister atma.
Sen bu oyunu kaç yıldır oynuyorsun?
Çocukluğumuzda oynuyorduk oğlum biz. Telefon yoktu bizim zamanımızda. Tablet yoktu.
Biliyorum biliyorum. Şimdi ben hafta sonları oynuyor mu? Ya arada oynuyorum hafta sonları. O girmedi. 2-1. Ben o bir taneyi nasıl yaptım? Ha dur doğru ya.
Yenen başlıyor değil mi?
<laughs> İkilerde.
Ama uzak alayım mahsus. Bak ne yapıyorum? Atıyorum.
Çok yukarı attın işte oradan ben biliyorum.
Neden yukarıya atıyorum? Bak neden yukarıya atıyorum? Bunun arası uzun olduğu için. Diyelim üçleri şimdi dağınık yaptım.
Biliyorum da.
Bak. Normalde şunu almam lazım.
Ama
Ama ben bunu aldım. Bunu atıyorum. Bak bunu o kadar çok yukarıya atıyorum ki. Heh.
işte onu ben alamam öyle yukarı atınca.
Niye?
Benim elimden sekiyor.
Ya attın şöyle. Ben kaldım bu arada.
Ben alıştım.
Gözüm nerede? Bak burayı bu taşla ezberlemişim. Yerini oraya gelmiş. Bak. Gözüm bu taşta. Atıyorum. Of, senin kafana gelecek. Sen. Ondan biraz önce de senin kafana. Bak atıyorum. Alıyorum. Gibi. Al.
Birlerde değil mi ben şu an?
Sen üçlerde kalmıştın. Çok güzel.
Bunu alacağım. Garantiye alayım.
Hay, yani onu ben olsam şunu alırdım.
Niye? Üçler tak diye alırım.
Koy onu. Koy onu oraya dibine. Bunu al. Şunu bir alırsın. Şunları da bir alırsın.
Evet öyle de var ama.
Al. Tam nasıl istiyorsun?
Şöyle miydi bu taş?
Evet.
Şurada şu. Ama bunu alıp tak tak.
Tamam.
Birinci hata.
Evet.
Diğer taşın değil ha. Bir daha oldu dur.
Tamam olsun. Şöyle. Düz at ve gözün attığın taşta. Burayı ezberledin zaten.
İkinci hata.
Oluyordu.
Bir tane alamadım ki.
Oluyordu. İstersen şu küçük taşlarla oyna.
Evet benim avucum çok küçük.
Hı.
Senin avucun büyük.
Şunu at.
Dur şöyle. Bitti.
Hadi bir atış daha son. Tam öyle kalsın.
Biraz daha çalışayım ben. Videodan sonra.
Evet.
Oo, 12 dakika olmuş.
Bu taşlar da çok hafif.
Senin için ama. Kapıya bakayım. Bu elde bitirdi artık.
Sen oyna.
Videoyu bitirelim.
Yeter artık.
Hadi video bitti artık. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın.